Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geliyorum daha. Yeni girdik arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Ee, şimdi ben giriyorum. Arkadaşlar gelip şunu alacağım. Ben hep almadan gidebiliyorum. Daha sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Biraz telefona biliyor. Ama siz ekranı görebiliyorsunuz. Şimdi gidiyoruz biz. Arkadaşlar şimdi bu adam çünkü çok oynadığı için bunu alabiliyor. Çünkü ben daha yeni başladığım için daha yeni aldım bunu. O yüzden arkadaşlar. Şimdi deneme yapıyorum. Arkadaşlar şimdi katılmak isteyenler abone olsun. Katılmak katıl abone olmak isteyenler bildirimlere açsın. Sonra ben de sizi takımıma alacağım. Yardım edeceksiniz bana. Ama daha çok yardım etmeyeceksiniz. Sadece bir tane vereceğim. Onu tek yapacaksınız. Direkt gideceksiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben şimdi geliyorum. Şimdi arkadaşlar aldım. Arkadaşlar şimdi şimdi gideceğiz. Bir tane şey var. Bakayım param yeterse işte. Yetmezse almayayım işte. Evet, çok çokmuş. O yüzden alamıyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir deneme yapmam lazım benim. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, yanımda abim var. Video çekiyoruz. Abim. Adı Araz abim. Ne?
Anne ne? Arkadaşlar annem bana bir şey diyecekti. O yüzden ben ne dedim? Ne dedim ama bana cevap vermedi. Ben tamam. Arkadaşlar
Sen gelme, sen gelme, senin dişin çekilir. Arasın bana var. Bak ben de var ya teyze. Süt ekmek. Al Ecel süt şimdi tamam. Al gel süt.
Arkadaşlar abim gidiyor süt almaya. O da benim abim işte burada. Bir gün burada uyudu. O yüzden
Ali sana süt getireceğim. Li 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 abi te süt yine.
arkadaşlar arkadaşlar ne oldu, deli gibi gittik önceden.
Ali şu.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oldu? Ana şuraya değdiğim zaman hızlanıyormuşum. Daha yeni görüyorum arkadaşlar.
Ey, Ali.
Ne?
Abi çocuğa süt bile.
Arkadaşlar annem beni çağırmadığı için Az Araz abimi çağırdı dedi. Ümit'i göndermeyeceğim ben. Git sen al. Ben hasta olduğum için annem beni gönderdi. Çünkü ben hasta olduğum için. Çünkü ben ben hasta olduğum için. Hasta olduğum için o yüzden gidemiyorum. Dişimi çektiler. Doktor dedi daha çok hava almasın dedi. Ben duydum. Buradan para biriktirip ne alabilirsin, ben bunu alamam. Bakın mesela bunu alamam. Bunu alamam. Nasıl alacağız? Ne bedava? Ücretsiz. Arkadaşlar ben hızlanıyorum. Herkes top oynuyor. Ben de bir dedim. Top oynayayım. Ama ben, ben bunu birazdan değiştireceğim arkadaşlar. Ama değiştirmem için buraya. Arkadaşlar şimdi katılanlar var. Emircan, Ahmet, Av, Avle, Avesta, Avesta kızmış. Ben daha yeni biliyorum. İsmi. Şude, Nehir, Nehir Zehir, Hatice, Ayşe, Zeliha. Tamam arkadaşlar, bu kadar kişi e, katılmış. Ben atlayayım mı? Merhaba. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar şimdi benim videom bitmek üzere. Biraz daha çekin dediniz. Biraz daha çekeceğim. otuz saat sonra çekeceğim işte. otuz saat. Arkadaşlar şimdi Araz abim geldi. Geldi arkadaşlar. Şimdi ben de dedim Araz abim gelmiyor.
Abi anile, abi kalemle şütani. Aa,
Arkadaşlar şimdi Araz abim geldi. Ben şuraya girmem lazım. Ama giremiyorum. Her günlük. Arkadaşlar.
Şu an videoyu kapatmam lazım çünkü bitecek birazdan söyleyeyim.
Bir. Azar. Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanala. elli like bekliyoruz. Görüşürüz. Şöyle hemen bakıyoruz.